Merhaba sevgili çocuklar. Evet, sizlerle yine bir kitap kurdu videosunda daha beraberiz. Bugün sizlere ne tanıtacağım? Evet, sevgili arkadaşınız tam bir kitap kurdu kendisi. Ona buradan teşekkür ediyorum. Kaan. Kaan bana dedi ki Leyla öğretmenim gerçekten çok güzel bir e, seriden bir kitap getirdim size. Kitabın adı Mucitler ve İcatlar. Evet. Sizler de e, bu mesela bu kitap neyle ilgili? Yazının bulunuşuyla ilgili merak ediyorsanız ki mutlaka merak ediyorsunuzdur. Yazı nasıl bulunmuş, değil mi? Kimler bulmuş? İlk yazı nasılmış? Bu, bu gibi soruların cevabını merak ediyorsanız bu kitabı okumanızı ben de sizlere tavsiye ediyorum. Evet, arkadaşınız Kaan gibi. Hemen ne yapıyorduk hatırlıyorsunuz değil mi? Arkasına geçmeden önce kitabın yazarı Zafer İşçi sevgili çocuklar. Hemen arka tarafı çeviriyoruz. Bakın e, burada e, dedik ya bu bir kitap, bu kitap bir seri diye. Serinin diğer kitapları da tanıtılmış. E, diğer bir kitabı da Meraklı Sıla'ymış. Peki arkasındaki şu açıklamayı okuyorduk ki ne yapıyordu bu açıklama bize? Kitap hakkında bilgi veriyordu. Diyor ki sevgili çocuklar, mucitler yaptıkları icatlarla insanların yaşamını kolaylaştıran bilim insanlarıdır. Onlar insanlığa katkılarıyla çocuklara, gençlere örnektirler. Mucitler ve İcatlar serimizde mucitlerin çalışkanlıklarını hayranlıkla okuyacaksınız. Telefonun, uçağın, yazının ve diğer icatların nasıl zor şartlarda icat edildiğini anlayacaksınız. Bu sayede bilimin insan yaşamını kolaylaştırmak için en büyük güç olduğunu da kavrayacaksınız. Böylece sizler de bilim insanı olmak adına kendi icatlarınızın düşlerini kuracaksınız. Toygar ve arkadaşları sizi bekliyor. İyi okumalar, geleceğin mucitleri denilmiş arkadaki yazıda. Evet, hemen ne yapalım? Çevirelim. Evet, bakın gördük mü? Buradaki resim biraz daha anlamlı değil mi? Peki bunlar ne yapıyor olabilirler acaba? Hı? Evet sevgili çocuklar, yazıyı bulanlar kimlermiş? Yazıyı bulanlar Sümerliler. Evet. Peki Sümerler, evet ben de kitabı okudum. İçinden evet okuduğum bilgilerden edindiğim şeyi söylüyorum sizlere. Evet, bu kim? Evet, kitabımızın kahramanı Toygar. Peki Toygar ne yapıyor? Babasına komşusunun verdiği bir kitap üzerinden, bakın bu komşuları, kitabında yazarı bir kitap veriyor. Bu komşuları mahalleye taşınıyor. Toygar'ın babası ona bir hoş geldin diyor. Bak elinde bir kitap var. Evet, bu e, amcanın yazmış olduğu kitap. E, bu kitabı babası eve getiriyor.
Toygar kitabı çok merak ediyor neyle ilgili diye. Ve baba başlıyorlar babasıyla ne yapmaya? Okumaya kitabı. Ve sonra Toygar çok gerçekten çok merak ediyor. Neyi merak ediyor? Yazı nasıl bulunmuş? Çünkü kitap onunla ilgili. Kim bulmuş yazıyı? Nasıl bulmuşlar? Değil mi? İşte e, onu anlatan bir kitap. E, ama Toygar'ın bu merakı sonra bütün sınıf arkadaşlarını sarıyor. Ve öğretmeni de onlara bir ödev veriyor sevgili çocuklar. E, o zaman diyor hadi bakalım yazı nasıl bulunmuştur? Bununla ilgili bir araştırma yapın. Evet, gerçekten e, çocukların yaptığı bu araştırma, özellikle acaba Toygar ve arkadaşı, e, bakın burada görüyorsunuz, e, Ece, Toygar ve arkadaşı Ece ortak bir çalışma yapıyorlar. Acaba nasıl çalışıyorlar? Peki bu bilgilere nasıl ulaşıyorlar? Hı? Hatta bir sır daha verelim size. Devam edelim. Evet. Acaba Toygar Sümerlere bir e, ne yapacak? Bir gezi mi yapacak? Bu gezi nasıl yapılacak? Ne dersiniz? Evet. Bu geziyi bir zaman makinesiyle mi yapacak? Peki Toygar'ı bu geziye kim çıkaracak? Ne dersiniz? Hı? Peki oradan geri gelebilecek mi Toygar? Bakın burada bir çalışma yapıyor. Şu Toygar mı mesela? Evet, bunun gibi birçok sorunun cevabını merak ediyorsanız, evet sevgili çocuklar, kitabı sizlere tavsiye ediyorum. Ee, yaz şeyleri, anlatımı, resimleri gerçekten çok hoş bir kitap. Ee, bence de okumalısınız. Ve böylece sizlerle yine bir kitap kurdu videosunun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.